Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin yuvasına huzur, bereket, mutluluk versin inşallah. Bugün sizlere bakın yaprak güzellerimle geldim. Bakın arkadaşlar, şunların güzelliğine bakın. Küçücüklerdi, balkonumdaydı. Yani nasıl koruyacağımı, nasıl saklayacağımı bilememiştim ben bunları. Maşallah arkadaşlar, güzel oldular. Şu çıtırcığıma bakın, şu pıtırcığıma, pıtırcık. Ay, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar, çiçek de açmış. Çok güzel maşallah. Şu yaprak formlarına bakar mısınız? Şu yeşilin tonlarına, şu pembeyle kahverenginin tonuna bakın arkadaşlar. Ya maşallah ya, çok güzeller. Bu yaprak güzellerini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Benim bahçemde de var. 4 tür var herhalde değişik. Onları da bahçe çiçeklerini çektiğim zaman gösteririm. Gerçekten sıcağa dayanıklı çiçekler ama bunlar direkt güneşin altına koymayın arkadaşlar. Bu gölge yeri çok seviyor. Kışın da soğuktan korumak lazım. Kışın da artık bunu evin içine alacağım. Risk atmak istemiyorum. Balkonumda durmasın. Artık soğuklar geldi. Geceleri daha soğuk oluyor burada. O yüzden artık içeriye alacağım. Bir çiçek çekim dedim. Bir bunların videoya bir çekim bunlar dedim. Evet, saksılarını da küçüktü. Saksılarını büyüttüm. Kendi topraklarıyla beraber tekrar içine ektim. Ama birazcık toprak ekledim tabii büyük saksıya alınca, bunları alınca. Bu yaprak güzelleri büyük saksıda daha güzel oluyor arkadaşlar. Benim dışarıdaki çiçeklerim de öyle. Kocaman saksılara ektim. İnanın çok güzel büyüdüler. Küçük saksılarda fazla büyümüyorlar. Tabii saksıların altında bol delikli olmalı. Dediğim gibi suların da topraklar kurudukça zaten çiçek kendini belli ediyor. Suyu olmadığı zaman, hani su istediği zaman yapraklarını böyle aşağı doğru indiriyor. Hatta böyle dalları bile canlı olmuyor o zaman. Biliyorsunuz ki çiçek su istiyor. Suyunu da veriyoruz arkadaşlar. Yani öyle sık sık su vermiyoruz. Toprakları kuruyor. Çiçek de kendini belli ediyor zaten. Maşallah şunların canlılığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de arkadaşlar bakın, burası çiçeği açmış. Bunun çiçeğini şöyle koparmak lazım. Koparıyoruz ve tekrar içine atıyorum. Neden yaptım bunu? Çünkü koparmazsak bu çiçek yaşlanır. Çiçek açtığı zaman çiçeği yaşlandırıyor. O yüzden çiçek açtığını gördüğünüz zaman koparın, atın onu arkadaşlar. Ya da saksısının içine koyun tekrardan. O belli mi olur? Belki içinde tohum olur da inşallah biter. Yani o da şans tabii, bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar dalını da aldım. Şöyle kırdım içinde de. Şöyle suya ısladım bakın. Şunu da komşum getirmişti arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bu soğukluğun çiçeğiymiş. Bu soğukluk yok mu? Semizotunun. Ama semizotu değil arkadaşlar. Bu yenecek semizotu değil. Bu çiçeğiymiş. Bakın şurada nasıl kök verdi. Suya ıslamıştım.
4-5 gün oluyor. Hemen köklendi. Ben bunu bir saksıya ekeceğim Allah izin verirse. Komşum Dileğim benim, canım benim ya. Komşum nereye gitse bir çiçek getiriyor bana sağ olsun. Türkan abla ek diyor. Bunlar dalından komşuma da verdim tabii. Bunların ikisini dalından da verdim, ek dedim. Ben de çoğaltmak istiyorum. Suya ısladım ama daha bunlarda kök yok. Tekrar suya koyacağım. Bu ayın sonuna kadar bekleyeceğim. Bir 10 gün daha beklerim. Eğer köklenmezse ben bunları direkt toprağa ekerim. Bakın bunlar böyle küçük. <laughs> Kıyamadım büyük dal koparmaya. <clears throat> Bunu da yine komşum getirdi. Bu da değişik bir çiçekmiş bilmiyorum ama tomurcu vardı üstünde, çiçeği açtı. Maşallah var ya, Dilek komşum benim yan komşum. Gerçekten nereye gitse bana çiçek getiriyor sağ olsun. Kendi de ekiyor, bana da veriyor. O da çiçek hastası benim gibi. Çiçekleri çok onun da. Diyor bir daha çiçek ekmeyeceğim diyor. Evin önü her tarafı diyor çiçeği koyacak yerim kalmadı diyor ya, ekmeyeceğim diyor. Ama nereye gitse dayanamıyor, getiriyor. Ben de diyorum hani Dilek sen ekmeyecektin çiçek diyorum. Ne yapayım diyor, görünce dayanamıyorum işte diyor. Yani getiriyor bana sağ olsun. Bu çiçeklerimi, dışarıdaki çiçeklerimi sağ olsun var ya, karşı komşum da getiriyor bana çiçek. Hep komşularım sayesinde çoğalttım. Benim çiçek sevdiğimi de bildikleri için getiriyorlar nereye gitseler sağ olsun. Allah razı olsun onların da. Yüreği güzel, gönlü güzel arkadaşlarım benim. Allah razı olsun onlardan da. Onları da çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları artık içeriye alacağım. Bakar mısınız şu çiçek formlarına bakın. Bu kıvırcık yapraklar kıvır kıvır çok güzel. Maşallah sana. Maşallah sana. Bunlar dalından çoğalıyor. Ektiğiniz zaman direkt toprağa ekerseniz bitiyor. Ama ben suya da koydum. Bakalım köklenecek mi? Onu bir deneyeceğim. Evet, çok seviyorum ya. Bunların karşısında şöyle oturup bir çay, bir kahve içersek insana huzur vermez mi arkadaşlar? Görüyor musunuz? Nasıl güzeller ya. Diyorlar ki ya çiçeği, bu kadar çiçek sevilir mi diyorlar ama arkadaşlar bazen insanın ruhunun da sağlıklı olması gerek. Yani ruhumuzu da beslemek lazım. Tıpkı kendimizi nasıl besliyorsak, yediğimiz, içtiğimiz nasıl bizim sağlığımız içinse ruh sağlığımızı da düşünmek zorundayız. Bakın şuna bakmak ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. İnsan bütün derdini unutup gidiyor gerçekten ha. Gerçekten arkadaşlar. Şuna bakın maşallah ya. Maşallah. Eskiden çocuklarımız vardı, bebeklerdi. Onlara bakıyorduk, onlarla ilgileniyorduk. Zamanımız gelip geçiyordu. Şimdi yani kendimizi oyalayacak bir şeyler bulmamız lazım. Ben de böyle çiçek bakıyorum evimde. Onlarla uğraşıyorum. Onlarla mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben çayımı da demledim. Çayımı da göstereyim size. Çayımı da demledim arkadaşlar. Şimdi onu da katacağım çiçeklerimin karşısında. Çayımı onlara baka baka. Bir de telefondan da müzik açarım. Telefondan da müziğimi açarım. Çiçeklerimle birlikte çayımı içerim. Allah izin verirse. Buyurun gelin arkadaşlar, beklerim. Çayımı içmeye sizi de beklerim arkadaşlar. Buyurun gelin.
Evime gelin arkadaşlar, gelin arkadaşlar. Çayımı için, beraber çay içelim, sohbet edelim çiçeklerden. Evet, çok hoş oluyor gerçekten var ya, insanın ömrüne ömür katıyor bu çiçekler. Şöyle bir daha çekeyim arkadaşlar çiçeklerimi. Şurada barış çiçeğim var. O da orada büyüyor. Orada yanında kaktüsüm var. O da mutfakta. Barış çiçeği çok yavaş büyüyen çiçek arkadaşlar. Bir türlü büyümüyor nedense. Çok yavaş büyüyor. Arada bu içtiğim çaydan kalanları, evet kalanları barış çiçeğime de veriyorum. Bakın çayın içiyorsunuz ya. Çayın demliğinde kalan çayı suyla çoğaltın. Soğuduktan sonra ama suya koyun, çoğaltın. Bakın yaprak güzellerine de verin. Bunlar da çayı çok seviyor. Barış çiçeği de çayı çok seviyor. Kaktüsler de seviyor. Kaktüslere de veriyorum. Hatta içindeki kalan yapraklarını da kurutup onları da topraklarına karıştırıyorum. Yani ben mutfağımda hiçbir şeyi çöpe atmıyorum. Sebze meyve kabuklarını kompost yapıyorum. Zaten daha önce videomda çekmiştim, göstermiştim. Ona yine kompostuma devam ediyorum. Çayımı da çiçeklerime veriyorum. Artan çayımı tabii ki de içtikçe. İçindeki yaprakları da kurutup yine topraklarına karıştırıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin. Başka hiçbir şey vermiyorum arkadaşlar. Bunlara sadece onu verin. Başka hiçbir şey vermiyorum. Zaten çiçeğin başka bir şeye ihtiyacı yok. Topraklar güzel olursa başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bol bol sevgi veriyoruz, o kadar. Bir de yağmur suyu. Evet, yağmur yağdığı zaman yağmur suyu biriktiriyorum. Çiçeklerime veriyorum. Çok güzel oluyor. Benim şu an merdiven dairemde yine 2 kova yağmur suyum var. Evin içindeki çiçeklere, bahçe çiçeklerime onlardan veriyorum. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.